Herkese merhabalar, Tarot Naz ben. Burç yorumlarıyla sizlerleyim. on üç on dokuz Mart değerlendirmesi yapıyoruz. Öngörülerimizi paylaşacağız. Evet, burç burç gidiyoruz. Son burcumuza geldik. Balık ve yükselen balıklardayız. Bakalım balık ve yükselen balıkları bu hafta neler bekliyormuş, nelerle karşılaşabilirmişler, olası durum. Onlar için değerlendirme yapacağız. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyiniz lütfen. Kova, pardon, balık ve <laughs> yükselen balıklar. Bakalım bu hafta sizi neler bekliyormuş, gündeminiz neymiş? Tabii böyle arka arkaya çekince bazen <laughs> karıştırabiliyorum arkadaşlar, çok özür dilerim. Ee, az önce kovayı çektiğim için şimdi tabii kova diyorum. Şu an balık. Balık ve yükselen balıklar. Hadi bakalım. Son burcumuz zaten artık. Hepsini e, çok geciktirmeden arka arkaya yayınlamaya çalıştığım için çok arası geçmesini istemiyorum. Arka arkaya çekip yayınlıyorum arkadaşlar. O yüzden de kusura bakmayın, bazen boğazım gıcık yapabiliyor. Çok fazla konuşmaktan kaynaklı e, olabiliyor. Şimdiden özür dilerim. Tabii ki artık sona geldiğim için bu biraz daha fazlalaştı. İlklerde olmuyor fazla da. Sonrasında biraz daha tabii on iki burç sonuçta e, ve arka arkaya çekince uzatmayı sevmiyorum. Ertesi güne bırakmayı sevmiyorum. Bekliyorlar çünkü. E, o yüzden e, onun için de e, hızlı hızlı çekmeye çalışıyorum. Hepsine ara vermeden. Hadi bakalım balık ve yükselen balıklar gündeminiz neymiş? İmparatoriçe. Hmm, güzel. Hmm. Şimdi balık burçlarında dişil enerjiler çok güçlü bu hafta. Ee, iç dünyalarında belki de içlerine dönmek isteyebilirler, yollarını bulmak isteyebilirler. İlahi sistem tarafından da desteklendikleri güç e, olarak da dişil enerjinin çok güçlü olduğunu veriyor. Ve değnek asıyla bir hamle yapılabilir. Aniden gelişecek bir durumla karşılaşabilirsiniz hayatınızda. Balık burçları sizin için ani bir fırsat, bir eylem, bir durum söz konusu. Şaşıracağınız, beklemediğiniz, hiç ihtimal vermediğiniz durumlarla karşı karşıya kalma ihtimaliniz söz konusu olabilir. Aniden gelişecek bir beklenmedik bir durumdan bahsediyor burada. Peki ne olabilirmiş? Bakalım ne verecek? Bu durum neyle ilgili olabilir? Ee, bakalım verecek mi ayrıntısını? Devam edelim. Evet, kendinizi var olmuş olarak hissettiğiniz bir istiyorsunuz. Kendinizi var olma gibi bir durumla ilgili. Evet, bu sizin e, ya hep yapıp yapmak isteyip de yapamadığınız bazı durumlar, bazı eylemlerle ilgili önünüze bir kapı açılabilir arkadaşlar. E, ve e, siz hep uzaktan baktığınız o görsele artık bir adım daha yaklaşabilirsiniz. Hayalleriniz, umutlarınız, istekleriniz, dilekleriniz her neyse bu, sizi korkutan, ürküten, adım atmanızı engelleyen, cesaret edemediğiniz durumlarla ilgili ani bir gelişme söz konusu balık ve yükselen balıklara. Yaratıcılığınızı ortaya çıkarmanız gerektiği bir haftadasınız. Lütfen yaratıcılığınızı ortaya çıkartın ve varoluş, yani var olduğunuzu hissetmek istiyorsunuz evrende ve dünyada. Ben varım. Yani belki bazen sizi e, yokmuş gibi hissedenler e, olabilir. Bu, bu da sizin canınızı sıkıyor olabilir ve modunuzu düşürüyor olabilir. Siz de kendinizi var oluş olarak hayatta hissetmek istediğiniz bir haftadasınız. Evet, işte yaratıcılığınızı ortaya çıkartın. Müthiş de destekleniyorsunuz e, ve kendinizi gösterebilirsiniz. Tam bir imparatoriçe edasıyla dişil enerjiler. <clears throat> Balık ve yükselen balıkların bu hafta e, gündemleri böyle gidiyor. Sadece takıntı ve saplantı yapmayın. Ee, ego yapmayın. Kesinlikle. Bakın o durumla ilgili ketumluk çalıştırmayın. Her neyse o uzaktan baktığınız o tablo, onunla ilgili ketumluk çalıştırmayın lütfen. Ee, ve takıntı saplantı yapmayın. Önünüzü kapatmanızı, e, burada önünüzü kapatıyor o durumlar. O enerjiler kapatıyor. Zaten yapamadığınız için bir fırsat çıkabilir karşınıza ama o fırsatı görmezseniz kaçar gider o fırsat. Ee, bir daha da karşınıza çıkmaz ve kalbinizin sesini dinlemeniz gereken bir haftadasınız. Kalbinizin sesini dinleyin. Ne söylüyor size? Ne fısıldıyor kalbiniz? Hisleriniz. Kalbinizin sesinden ve söylediklerinden şaşmayın. O doğru, ne söylerse doğruyu söyler. Ee, kalp yanıltmaz. O yüzden kalbinizin sesini dinleyin bu hafta. Balık ve yükselen balıklar, fazla fazlaca dinleyin lütfen. <clears throat> Peki meleklerin mesajı ne olur size? Bakalım size melek mesajımız neymiş bu hafta? Kristaller. Evet, bunlar da indigo'nun bir değişik versiyonu aslında. Seni destekliyor ve mevcut durumuna yardım ediyorlarmış. Kristal çocuklar biliyorsunuz, e, yanındaymışlar. Belki sizler de onlardan bazılarısınız. Hissiyatınız kuvvetli olabilir. E, kişilere öngörüde bulunuyor olabilirsiniz. Yardımcı olabilirsiniz. Fayda sağlıyor olabilirsiniz. Desteklediğiniz bazı durumlar olabilir. Bu da Aslında şöyle bir durum, e, indigolar gibi e, bu, e, bu hayata bir şeyleri öğretmek, aktarmak, göstermek için e, gelinmiş oluyor maalesef ki. Yaşam yolu o oluyor. Kristallerde bir yıldan sonra, bazı belirli bir yıldan sonra olanlar için kristaller, indigolar kalkıyor artık. Kristaller başlıyor e, ve onlar da size destek oluyormuş. Belki siz bile onlardan birisiniz. Hissiyatınız çok güçlüyse, böyle öngörülerde bulunuyorsanız, evet, siz de hizmet etmek için, topluma hizmet etmek için gelmiş olabilirsiniz bu e, dünyaya. O alanınızı kullanabilirsiniz. Balıklar. Peki işaret kartlarımız, evrenin işaret kartlarının mesajı ne olurmuş sizlere bu hafta? Yenilenme dedi. Evet, eski kalıplarda, es, eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla dedi. Evet, eski kalıplardan çıkın diyor. Sana hizmet etmeyen her şey gider bir gün diyor. Ve sen daha güçlü bir şekilde parlarsın diyor. Ve imparatoriçe gibi parlarsınız. Balık burçları bu hafta imparatoriçe gibi parlıyorsunuz gerçekten. Eskileri bırakın, gir, gönderin gitsin. Çok da gerekmiyor eskiler bize. Vadesi dolmuş çünkü sizde. Ne yapsanız yok çaresi. Değil mi? Yenilere kucak açın. Peki enerji kartı ne der? Enerjileriniz ne olacakmış balık burçlarının bu hafta? Hemen onlara da bakalım. Girişimler. Evet, şu karşıya bak, şu baktığınız neyse artık gidemediğiniz. Bakın, girişim yapın. Girişim yapın. Burada çok güzel şeyler bekliyor sizi. Zaten şu da sizi destekliyor. Ani bir durum size gelecek. O ani durumu lütfen kaçırmayın, olur mu? Gözünüzü kulağınızı dört açın ve korku ve endişe çalıştırmayın lütfen. Yürüyün o yolda. Çok çok önemli sizler için. Peki aklınızda ve kalbinizde olan kişiden mesaj isteyelim ve sizden birbirinize ne söylemek istermişsiniz? Hemen bakalım. Evet. Aklınızda ve kalbinizde olan kişi yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum dedi. Aklınızda ve kalbinizde olan kişi sizi ruh eşi veya ikiz aleviniz olarak görüyor olabilir. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum diyor çünkü. Sizi hissedebilen birisi bu. Bir kadersel bağınız olabilir bu kişiyle. Şu an hayatınızda olabilir, ayrı da olabilirsiniz. Ama yine bir araya geleceğinizden eminmiş. Ee, sorun da yaşıyorsanız sorunlar düzelebilir bu kişiyle. Siz ne dediniz? Rüya, rüyalarımda seni görüyorum dediniz karşı tarafa. Evet, bitmemiş bir durum. Eğer bitmişse şu an ilişkiniz, ayrılar dinliyorsa beni, Evlilerden bahsetmiyorum. Balık burçlarıyla ayrı olanlardan bahsediyorum. Ayrıysanız bitmemiş orada bir şeyler. Bir kadersel bağ var orada çünkü. Tekrar evren sizi bir araya getirme durumu söz konusu olabilir. Bitmediyse. Eğer beraberseniz de e, şu an ayrılık falan yoksa, kötüye giden bir ilişki ise belki birbirinizin farkındalığına varabileceğiniz bir haftaya giriyor olabilirsiniz. on üç on dokuz Mart haftasında, yani e, kadersel bağ olduğuna inandığınız biri e, kişi, buna netleşebilirsiniz mesela balık burçları. Evet, yükselen balıklar hayatlarındaki kişinin e, ruh eşleri, ikiz alevleri olduğunun farkındalığına vardıkları bir haftaya giriyor olabilirler. Evet, balık ve yükselen balıklar on üç on dokuz Mart haftası burç öngörülerimiz böyleydi sizler için. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Güzel bir hafta olsun inşallah sizler için. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için de beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz efendim. Kanalımdan akan enerjiye uyumlanmanız için bunu yapmanız yeterlidir. Güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın.